Hani ben size dedim ya, ben üreme okuryazarlığım var ama sizin gibi üremeci değilim. Ama konuştuğunuz şeyler hakkında bilgim var. Siz de rasyoncu değilsiniz ama rasyoncunun ne konuştuğu hakkında fikir sahibi olun. Burası bizim mutfağımız. Bu tür mutfaklarda en önemli husus, bilirsiniz ahır yandı diye televizyonlarda haber duyarsınız. Sebebi elektrik şartelleri falan vardır. İki, işçinin aymazlığı neticesi diyelim, dikkatsizliği nedeniyle sigara içme vardır. Burada gördüğümüz gibi bizim kuru kaba yemlerimiz var. Bu yemi yedirtebilmek için iyi bir rasyon yapmamız lazım. İlk günkü konuşmada Talat Bey ne yaptı? Dedi ki formülü var. Bu formülü hazırlayan bir vatandaş var. Bu vatandaşın bir master chef gibi işini severek lezzetini katması lazım. Yani sevgisini lezzet olarak katması lazım. Bu adam bizim için önemli. Bizim burada kantarımızda önce matematiksel olarak geometrik şekillerin hacimlerini, örgül ağırlıklarını bilmemiz lazım. Bu kaç metreküp Talat Bey? 13 metreküp. 12 metreküp. Şimdi ben bu 12 metreküpe su koysam 12 ton eder. Benim kaç hayvanım var? Günlük ne kadar yiyecekler? Sabah porsiyonunda kaç kilogram önüne yem dökeceksem ben bunu bir vagonda bitirebilir miyim? Bu yüzden ne yapacağız? Hayvanın şu önünde görmüş olduğunuz yemin yarım metreküpü kaç kilo gelir? Biz buna kuru madde diyoruz. Hayvan başına 23 kilo kuru madde dedik. Burada önce kuru kaba yemlerden samandan başlıyor. Miktarı önüne otomatikmen düşüyor rasyon değiştiğinde veya hayvan değiştiğinde. Orada bir kilosu var. Doğuruyor. Ardından yoncayı atıyor. Ardından varsa yulaf otu veya arpa otu onları atıyor ve ortaya bir doğranmış partikülü 2,5 santimetre civarına getirilmiş bir yem hazırlıyor. Diğer tarafa gittiğimizde orada da artık bizim protein ve nişasta ve mineral ve yağlarımızdan oluşan ana menümüz var. Ama bu kaba yem işin temelidir. Asidoz olmaması için, tırnak probleminin olmaması için, geviş getirmesi için ihmal edilen fakat rasyonun belki de en önemli unsurudur. Bunların sindirilebilirliği, kalitesi ve partikül boyutu. Hazırlanan miktarlar. Bu reçeteye ne kadar sadık kalınırsa bahsedildiği gibi hayvan bunu tüketir. Dışkı kalitesi, kıvamı buna göre değişir ve hayvan hedeflenen süt verimi ve döl verimine ancak burada ulaşabilir. Aşağı yukarı bir personelin şu kamyondaki yemi yapabilmesi, başlamasıyla bitirmesi, dağıtıp gelmesi 1 saat 15 dakika sürebilir.
Bazen bunu ön hazırlık olarak burada doğruyor. Kepçeyle içine atıyor. Vakti varsa, yarın bir işi varsa o da iş planını yapıyor. Yani çalışmayı bilmek mutfakta zaman etkinliği açısından çok önemli. Çalışmayı bilmek zaman etkinliği açısından ne kadar önemlidir? Yani bunu aynen şöyle yapın. Günlük hayatımızda 24 saatimizin kaç saatini nerelerde geçiriyoruz Excel'e girin. Nerelerden feragat edip hangi yatırımı zamansal olarak yapabilirsiniz? Aynı şey burada yemci için de geçerli. Arasına hava sirkülasyonu koyarsanız kızışmaların önüne geçersiniz. Yani bu güzel bir uygulama. Burada konsantre yem adını verdiğimiz unsurların bulunduğu bir alan. Bu alanda nelerimiz var? Burada bizim yapmış olduğumuz bir ürün var. Bu ürünü herkes eline bir alsın, bir baksın. Sizce içinde ne olabilir? Kokusuna bakın.
Ne bu mu?
Formuna bakın.
Tadına bakabiliyor muyum?
Bakabilirsin. Güzel bir aromatik lezzet var.
Hı hı, evet.
Mısır mı?
Bu protein konsantresi arkadaşlar. Biz farklı düzeydeki proteinlerin işkembede yıkılabilirlik hızlarını da dikkate alarak işkembedeki mikropların büyümesi için gerekli azotu sunan, aynı zamanda bypass olarak abomazumu geçip duodenuma giden, süte ve anasal dokuları destekleyen azotu, yani amino asitleri bunun içerisinde veriyoruz.
Çok lezzetli ya. Çok lezzetli, tatsana. Gerçekten. Hayır hayvan bizi tattırmalıyız bunu ya. Bir şey olmaz.
Hayvanımızın aynı zamanda bu pamuk oldukça değerlidir arkadaşlar. Döl verimine en etkili olan yem maddeleri nedir derlerse benim için birinci keten tohumu gelir, ardından pamuk gelir. Bu görmüş olduğunuz malzeme aynı zamanda mikotoksini en çok çekebilen bir malzemedir. İnekler bunu severek yer. Döl verimini artıran yegane protein kaynağıdır pamuk tohumu. Tamam.
Bu pahalı da bir madde değil mi? Yani
Bu bölgede yetişiyor. Artık Aydın'da eskisi kadar yetişiyor mu dağıl burada mı? Yani mısır yapıyorlar o Aydın Ovası'nda ama ben gençken geldiğimde bol miktarda bundan vardı.
Bu direkt tohumu değil mi hocam?
Çekirdekli.
Hani küspe
Efendim?
direkt tohum.
olayı değil. Bu direkt tohum.
Bu küspesi değil. Bu pamuk tohumu. Çiğit. Çiğitin bir şeyi, linterlesi. Bu formülasyonu Talat Bey ile birlikte hazırladık, modifiye ettik. Talat Bey bunu yapmıştı. Daha sonra üzerinden rötuşlar yaptık.
Mısır flakemize gelince arkadaşlar, sabah kahvaltısı yapmayan arkadaşlar varsa şuradan hazır süt de var. Bildiğimiz, çocuklara yedirdiğimiz cornflake var ya, onun ta kendisidir. Şaka yapmıyorum, cornflake bu. Şimdi bunu yapmaktaki amacımız ne? Hepimiz biyokimya öğrendik. Nişasta neyden oluşur arkadaşlar? Düz çizgi amiloz ve kıvrımlaşmış amilopektinden oluşur. Doğru mu? Bunu buharlaştırıp presleyince jelatinizasyon adını vermiş olduğumuz süreçle mısırı biz bu hale getiriyoruz. Sizce biz mısırı bu hale niye getiriyoruz?
Sindirilebilirliği arttırmak için.
Evet.
Sindirilebilirliği maksimize etmek için. Peki bunun yerine mısır unu versek bundan daha mı kötü olur veya iyi olur?
Evet, gitme ihtimali yüksek.
Yani bypass demeyelim de hayvanın sindirmesine fırsat kalmadan rumen sıvısıyla birlikte işkembeyi terk eder. Dışkıda da görmediğimiz için sindirdiğini varsayarız ama sindirmemiş olabiliriz. Kırabiliriz. Bununla birlikte biz bunun nişasta sindirilebilirliğini %99'lara çekmeye çalışıyoruz. Yani mısırın normalde kanatlıdaki enerjisi 3050-3100'dür. Ruminantlardaki 2950-3000'dir. Biz bunu 2950'lerin altına değil 3000'lere yaklaşabilmesi için bunu bu flake formuna getiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu da bizim için protein artı nişastayı mikrobiyal protein senkronizasyonu yaparak hayvanın yerken retikulorumenine fizyolojik prosesine uygun zamanlaması ayarlanmış, hayvanı asidoz yapmayacak, metabolik profil testinde gösterdiğim gibi süt üre azotunu da artırmayacak, yani işkembedeki florayı bozmadan verimliliği düz bir çizgi haline getirmek için kinetik hesapları yapıyoruz ve ortaya bir rasyon çıkarıyoruz. Ama neticede bu formülün hiçbir anlamı olmaz eğer yemci ile biz uyumlu çalışmıyorsak.
Bu burada mı yapılıyor hocam, yaptırılıyor mu?
Yaptırılıyor. Ondan sonra bizim burada yine benim bu gruba katıldıktan sonra yapmış olduğumuz ürünlerimiz var. Rasyomix adını verdiğimiz vitamin, mineral ve amino asit, rumen modifier dediğimiz Ratio Life'ın perspektifini yansıtan rumen tamponlayıcılarında hepsinin burada özelliği var. Mesela etiket okur yazarlığınız olsun arkadaşlar. Mesela bu hayvan, bu yeme içinde mangan var. Biz manganı mangan Sülfat monohidroklorat şeklinde vermişiz. Bunun atom ağırlığını, molekül ağırlığını bulup 1 kilosunu hayvana ne kadar kattığımızda ne kadar mangan sülfat değil mangan alacağından yola çıkarak biz bu formülasyonu hazırlıyoruz. Bunun içerisinde bypass yağı var, selenyum var, kobalt var, rumen tamponlayıcıları var, toksin bağlayıcıları var. Dün size bahsetmiş olduğumuz aktifleşmiş karbonlar var. Ve biz hayvanların vitamin, mineral gereksinimlerini oksidatif strese yol açmayacak şekilde metabolik regülasyonlarını sağlayacak, o nişastadan, o proteinden maksimum bir şekilde yararlanabilebilmesi için geriye dönüşümlü olarak hesap yapıp biz bu formülasyonu ortaya çıkardık. Dolayısıyla biz hayvanlara herhangi bir vitamin, mineral enjeksiyonu falan yapmıyoruz. Zaten yemin içinde bu hayvan kuru madde tüketim takibi yaparak da aldığından emin oluyoruz. Çünkü enjectable ürünler tedavi amaçlı ürünlerdir. Hayvana durduk yere enjeksiyon yaptığınızda hayvanlar sizden artık çekinmeye başlarlar. Yani zorlamalı uygulamalarda maksimum azami düzeyde kaçınmaya çalışıyoruz. Orada kuru kaba yemleri küçülttükten sonra burada hazırlanan şu formülasyon üzerine flakeyi atacak, tanka atacak, gidip oradan silajı alacak. En son gelirken kıvam oluşturabilmek için tankımız buraya gelecek. Buraya gelecek arkadaşlar. Diyelim ki benim yapmış olduğum TMR, TMR neydi? Total Mix Ration, toplam karma yem. Bunun kuru maddesinin %50 ile 55 olmasını istiyoruz arkadaşlar. Hayvana ben 23 kilo yedirmek istiyorsam 23'ü 0,55'e bölerseniz atıyorum 42 kilogram eder. Benim yaptığım 32 kilogram. Kuru madde oranım %62. Ne yapıyorum? Hayvan başına ne kadar su yemine eklersem kıvamını %55 kuru maddelik bir forma getiririm. Hayvan doymak için ayakta kaldığı süreyi kısaltırım. İstirahat etmesi için gereken süreyi artırırım. Konforuna katkı sağlarım. Yapmış olduğum partikül boyutu ve kaba yem çeşitliliğiyle geviş getirme aktivitesini garantiye alırım. Yani düşünülen her şey ağızdan dışkıya kadar süt verimi, süt kompozisyonu ve fertilite hormonları açısından dengeyi sağlamak üzere burada bir formülasyon yapılmış ve bu standartize edilmiştir burada. Ne zaman değiştireceğiz? Havalar aşırı sıcak olduğunda yaz yemlemesine adaptasyon yapacağız. Kaba yemlerimizin formülünde değişiklik yapacağız.
Bunların içerisindeki miktarlar arasında değişimi farklılaştıracağız ve onunla da gelecek yıl Eylül-Ekim sonuna kadar devam edeceğiz.
Hocam hemen bir soru. Rasyonda yüzde kaç kaba yem, yüzde kaç kesif yem?
Fiziksel anlamda %42 kaba yem var, %58 civarında konsantre yem var.
Hemen bir soru daha hocam. Rasyonda, total rasyonda kuru madde üzerinden ve yaş üzerinden protein ve enerji değerleri ne seviyede?
Enerji düzeyimiz bypass yağı da eklediğimiz için 2570-2600 NEL metabolik enerji, Amerikan sisteminde NEL dediğimizde de 1.89-1.90 civarında hot feed dedikleri enerjisi yüksek yem veriyoruz. Protein oranımız da %17 civarında.
Peki
%17'nin de %40'ı bypass.
bunlar sindirilebilir mi, ham mı?
Bunlar sindirilebilirlik üzerinden yok, ham değerler. Bunların sindirilme oranları proteinlerimizde %80, %90 civarında. Kaba yemlerimizde samanda %5, yoncada %70. Ortalama TMR kuru maddesinin sindirilebilirliği bu işletmede %55 civarında.